Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve fehmen ve ihlasan ve elhikna ila salihin. Beyyin cumu'at teksir ve müfredatiha fil ibaratil atiye. Fil ibaretil atiye. Cemi teksiri vereceğiz. Cemi teksiri ikiye ayırıyorduk. Bunlar cemi kille ve cemi ne olaraktı? Kesra olarak vardı. Cemi kille 4 tane vezindi. Diğerleri de cemi kesreye giriyor. Cemi teksirin hepsini bizden istiyor. Yani cemiler 3 şekilde yapılabilir biliyorsunuz. Ya cemi teksirle yaparız, ya cemi müzekker salim ya da cemi müennes salimle cemi yaparız Arapçada. Evet. Başlayalım parçamıza. Uniye muliku kudemâil mısriyyin bimakabirihim
Uniye mulkul kudemal misriyin bi mekabirihim. Mısır'ın yani mulukul kudema yöneticileri, kralları Guniye ihtimam gösterdiler, ilgilendirdiler.
gösterildi. Yani onların, Mısırlıların o eski krallarına ihtimam gösterildi. Neyine ihtimam gösterildi?
Bir mekaribihim kabirleriyle ve asarihim eserlerle
Yani bunlar ihtimam gösterdi. Bu Mısırlı şeyler bunlara ihtimam göstermiş oldu. Neyle? Kabirlerine, asarlarına,
ve kulli tüm eserlerine ma yuhalledu
yuhallidu
hallede yuhalledu a'malehum hisan yani ölümsüzleştirdiler. Neyi? Hisanı hasenden hisan güzel e'mal şey hocam. Amelleri değil miydi onların amelleri?
çalışmalarını, yani çalışmalarını ölümsüzleştirdiler yani. Güzel çalışmalarını.
Çalışmalarını güzel çalışmaları ölümsüzleştirdiler. Feyza
Zürte
zürte sen ziyaret ettiğinde neyi? Atlalel kerneke vel mevasil. Ya kerneke bir şey bir yer adı hocam şeylerde.
aynen yer adı o.
Karnak harabeler diyor buraya.
Ha, doğrudur.
Değil mi hocam?
Harabe demek o özel bir isim yani.
Arazi adı da geçmişti ama onları ziyaret ettiğinde ev ya da dehalte ahtel kubur kabirlerinden birine girdiğinde bir aksır neyle?
Ne kabirlerini ziyaret ettiğinde onların buradaki ekser başka bir mana yer adı mı hocam bu da? Allah.
Dehalt ahadel kubur, kabire girersen diyor bil aksar. En küçüğüne mi acaba kasir? En küçüğüne dahi girsen diyor herhalde.
Heh, tamam. Girsen evet hocam şimdi diğer manaya göre doğru olur.
Ha şimdi daha iyi anladım.
Harfi ceri var ya hocam.
Efendim?
Bir harfi ceri var ya.
Aha.
Yani bir aksarı en tamam.
Aynen. En kıs şeyine, kasir olanına, küçüğüne bile girsen.
Evet. Ra'ayte görürsün neyi? Azameten ebtale mücessimeten fi hucuriha. Ha, şimdi şöyle başlarım. En küçüğünü bile girsen şimdi oldu hocam. Onların hucuriha odalarına mücessimede o kabirlerinin mücessem böyle şaşalı olduğunu neyi? Aptal yani kahramanlarının,
Batal kahramanlarının azametini
büyük kahramanlarının azametini görürsün.
onların odalarında değil mi?
Yani en odalarında.
O girdiğin yerde, hücrelerinde onların kahramanlarının, şaşalı kahramanlarının böyle azametini görürsün yani en küçüklerinde bile. Yani o derece ehemmiyet vermişler kabirlerine.
Evet. Ve azaime uttayin mesvereten fi ebniyaya ve azaime azametten azaim uttayin hocam bu uttayin bulamadım da herhalde şey
Azaim ne demek? Azaim şeyden geliyor. Azim, cemini onun azaim.
ulular yüceleri.
Evet.
Ha, hocam bu tamlama yani
Utat ne olur? Utat aynı duat gibi. Da'in, atin yani. Atin, utatun.
evet, mana olarak şey mi hocam? O da mı yöneticiler? Yöneticilerin uluları.
Yani ata, atadan geliyor.
Allah.
Utiye, ata.
Ben bunu bulamadım hocam anlamında ama.
Ve azaime.
Evet.
Sen ne görürsün? Ra'ayteye atfediliyor. Azaime utatin musavvareten.
Ha hocam şimdi oldu. Musavvereten.
Yani tasvir edilmiş bir şekilde ebniyetiha.
Heh, o zaman o kralların azametlerinin tasvir edildiğini ve ebnaiha ve ebni neytehuma
Onların binalarında.
Allah Allah.
Yani sen neyi görürsün orada? Azaim-i utatin musavvareten. Yani onların şeylerini artık utat orada ne? Yani onu sözlüğe bakarız şimdi. Onun işte onların azametlerini, büyüklüklerini, büyük olanlarını görürsün diyor. Fi ebniyetiha. Onlar o binalarda, onların binalarında neyi görürsün? Onların büyüklerini, azametlerini görürsün. Tasvir edilmiş şekilde yani. Demek ki o kabirlerin içerisinde ne yapılmış?
Evet.
Resim olarak da çizilmiş.
Evet hocam. Verayeti sen görürsün nukuşu sunna'un el meharatül ezkiya'u. Ne görürsün? Nukuş, nakkaşın çoğulu, nakkaşları, sünna, sanatçıların maharetül eskiya. Yani adı geçen maharetli sanatkarların nakkaşlarını görürsün.
Yani onların nakışlarını görürsün. Nakkaş değil de yani o maharetli, zeki sanatkarların yaptığı nakışları görürsün. Diyorsun ya bunu nasıl yaptı?
Vekat bedet esbâguhum muhakkak
Ha, hakim manasındaymış. Utat bir mana hakim, cabbar, zalim demek yani. Cabbar, zalim, hakim manası. Yani utat demek onların zalim, cabbar yani böyle zorla dilediğini dilediğine zorla yaptıran o azametli şeylerinin, krallarının, azimlerinin, büyük kısımlarının tasvirlerini görürsün diyor yani. Evet. Ve kad bedet,
vekat bedet bede sen muhakkak başladın.
bedet zaharat yani yok bede o, bedeye başlamak. Bedet bir mana zaharat yani açığa çıktı, göründü.
Sen gördüğün esbâguhum onların
Yok gördün değil, o gözükür. Ne gözükür?
gözükür esbâguhum onların şeyleri, resimleri, sıbgın boya
Resimleri değil de yani boyaları aynen. Sıbgatullah diye geçiyor ya.
esbâgun boyaları görür.
Fiha yani fi ebniyetiha
Fiha orada vadıhatun.
vadiheten açık bir şekilde gözükür.
Vadıhaten. Ha, vadıh olarak gözükür. Zahiyetel elvan şey hocam renklerin yani çeşit çeşit renkler.
Aynen. Min hudrin ve sufrin ve zurqin.
Şimdi min hudrin şey yeşil ve suğrin sarı ve zurgın mavi.
Bunların her biri ne olur orada gözükür. Evet.
Ba'de en merrat aleyhel hicacu.
Öldükten sonra aleyhen haccacu davail hocam.
Ettival.
Yani tival yani uzun seneler öldükten sonra orada ve uzun sene ölümlerinden üzerinden bile öldükten sonra bile bu renkleri görürsün. Yok olmadı mana. O kimselerin
Aynen aynen. Yani uzun neyden sonra da?
uzun yıllar, sene, hiccac
Evet. Yani o geçmesine geçtikten sonra da yani bunlar hala ne olmuş?
hala o renkleri sen orada yine kalmış diyorsun.
Üzerinde kalmış yani.
Evet. Ve şahette sen gördün garafen biha temasil.
Garafen, guref yani odalar.
Gurafen odalarda biha temasil bu şey hocam.
Kendisinde ne olan odalar? Temathil ve tevabit. Yani bazı temsiller var.
Temsiller ve tevabit tabutlar temasil
Aynen. Tabut, tevabit. Bazı resimler çizilmiş tabutlar olduğunu görürsün odalarda. Nasıl onlar? Şimdi sıfatı geliyor.
kânet onlar nasıl?
Kânet.
Onlar tahfazu korunur. Korunmuş. Hafazı korunmuş. Biha orada korunmuş onlar.
Evet.
Ez-zuhairu
Ezzehair.
zehair hazine ve nefais yani çok hoşa giden hazineler.
Evet. Evet, orada ne olmuş? Korunmuş yani. Tuhbe. Yani öyle odalar ki bunlar kendisinde nice böyle hazineler, nefis şeyler ne yapılmış? Muhafaza edilmiş yani, korunmuş. Fefhar.
Fefhar, iftihar, fefhar sen fahar, sen hürmet et yani ihtimam göster. Yok iftihar et. Eyyül Mısır, ey Mısırlı. Neden? Bibünatin mecdike, bibünatin mecdike yani bina edilmiş mecdike şan mecit olan mimarlarınla hine kâne nâsü nüemminen ne zaman insanların nüven insanların uykuda olduğu zamanda sen
Yani ey diyor Mısırlı, sen diyor övün. Ne ile övün? Bu hani övünecek bu binalarla ne ile övünecekse artık bunlarla övün diyor. İnsanlar neyken? Uyuyorken. Naim'in cemi bakın. Naim nüvvem diye. Naim'in çok cemi var. Naim, naimani, naimune diye gelebilir zaten normal cemi olarak. Nüvvem diye gelir. Nüvvam diye gelir. Niyam diye gelir. Böyle bir sürü cemisi vardır yani.
Özellikle şiirlerde bu cemi teksirler çok yaygın. Şiirde kafiyeyi tutturmak için böyle bazen çok nadir kullanılan cemi teksirini kullanabiliyorlar yani. Buradaki cemi teksirleri bulun diyor. Neler vardı? Sırayla alalım.
Mulkun, muluk hocam.
Melik değil mi? Çoğulu muluk. Çok güzel.
Melik, muluk. Kadim, kudema olur mu hocam? Yok.
Kadim, kudema aynen çok güzel.
Evet. Kabir
Makber, makabir.
hocam makber mi geliyor?
Tabii makber, makabir diye geliyor.
Ha, makber.
Çok güzel.
Makber. Eser, asar.
Asar çok güzel.
Hocam a'mal şey ya amel, a'mal.
Amel. Amel, amel çok güzel. Evet, bir sonraki.
Hasen, Hasen iyilik, Hasan iyilikler.
Hisan, hasenun yani güzellik. Hisanun.
İyilikler. Tavil, etval şey pardon bu şey hocam. Atlal.
Aynen etlal, talel yani.
Talel.
Talel, harabe, harabeler, etlal diye.
Talel değil mi hocam? Harabe, evet hocam harabeydi bu. Kabir, kubur.
Evet.
Azame, hocam battal, aptal, badal mı gelir?
Aptal değil mi? Batalun, batalun, eptalun.
Battal. Battal, aptal. Bizde battal geçiyor.
Evet.
Hücre,
Hucarun. Çok güzel.
hücerun,
Azaim.
azamun, azaimun,
Azimun, azimun, azaim. Evet, utatı demiştik.
azimun.
Utat.
Tat, evet hocam bunu söylemiştik.
Zalimler manası değil mi? Atin, ati. El ati, utat.
Atin. Beneyna, bina, bina ebniye, ne şey, nakkaş hocam, nakşun, nukuş, sana
Ebniye, bina, ebniye. Binaları. Nakşun, nakşun, nukuş. Yok, sunnada bir şey yok. Sunna sanatkar yani.
ha, o şeydi, doğru pardon. Mahir,
El meheratun bak mahir çoğulu mehera. Yani talip talebe gibi. Çok güzel.
talip talebe.
El ezkiya.
Hocam şey sıbgın
Ezkiya var önden önce. Zeki, ezkiya.
iki eskiye var burada.
Esbabun.
Sıbgın
Evet. Esbabun cemi. Bundan sonrası da Azmi hocam.
<clears throat> Esbahum fiha zahiyetün
Yok, onları yok. Elvan var. Elvan ne tekili?
elvan levnun.
Levn çok güzel. Evet.
Ondan sonra hudra
Onlar hudrin ve sufrin ve zurkin.
hadrun
Onlar ne? Ahtar, ezrak ve asfar diye geliyor değil mi?
esfar ezrak değil mi?
Onların şey hudrin, sufrin, zurkin diye çoğulları geldi. Çok güzel.
Hicacun hücce mi hocam?
Hicce, hicce, hicecün.
Hücce, hüccecün etvalun tavilun değil mi hocam? Tavilun.
Aynen. Tuval.
Evet, tavilun şehadetine gurafen biha temathilun
İle tuval diye geliyor uzun. Evet. Gurfen, guref.
gurfe o da.
Güzel.
Ondan sonra temathilun mümasilun mu hocam?
Temas ne diyor ya, timsali yansın. Temas.
Yani timsal. Tevabitün tevbetün.
Yok, Türkçe'de kullanıyoruz biz. Daha demin söyledi ya Murat Hocam. Tabut, tabut.
Ha, tabutun. Eyvallah. Ondan sonra kânet tahfazu bihellezî hair. Hairun zehayr.
Zehair ne? Diyoruz. Zehira, zehira.
Zehir.
Zehira. Yok yok, hani erzak manasında.
Zahira.
Zahir değil mi? Zahir, aynen. Ama bu evet.
Zahire.
Nefais da bildiğimiz kelime.
Ondan sonra nefais nefis.
Çok güzel.
Nefis. Ondan sonra felfecere eyyuhel mısriyu bir bünati bena bintü kız mı?
Bünat ne olacak?
Bintü değil mi? Kız mı?
Ne? Banin, bani. Bani diye geliyor ya hep. Ne dedik? İsmi şeyler bunlar. Menkus isimlerin çoğulu. Da'i, duat, kadi, bani, bunat.
He, aynen öyle. Ondan sonra
Bu arada
ennas insan nesiye.
nuvvama,
Ondan sonra nuvvamada navim mi? Naim.
bu kadar güzel. Gördüğünüz gibi yani çoğullarda çok bir şey yok. Yani aşağıda kelimeleri yaptınız. Bunları çoğaltmak biraz daha bunlar hani kulak dolgunluğunuza bağlı. Yani hangi kelimeleri nasıl yapacağınız, çoğaltacağınız. Bu şekilde yani biraz da alışmanız lazım ona yani. Hani nasıl çoğaltılır, Evet, bugünlük bu şekilde bitirelim. Bir dahaki derslerimizde inşallah devam ederiz. Yine çözemediğiniz sorular olursa gruba yazarsınız. Bakarız, güzel sorular oluyor bazen. Çözmeye çalışın. Özellikle yani kelimeleri, cemilerine alışmanız için. Yani bazı kelimeleri ne yapacaksınız? Bu şekilde çöze çöze cemilerine alışacaksınız yani. Bu şekilde bu çünkü kulak dolgunluğuyla alakalı, kulağınıza aşina olmasıyla alakalı bu cemiler. O yüzden bu şekilde bakmanız lazım, uğraşmanız lazım. Parçada geçtikçe burası da mesela onlardan biri. İşte enbiya, alışık olduğunuz kelimeler. İşte enbiya. Burada çok iyi bildiğiniz belki işte hurub mesela, hurub. İşte ne var? Eşribe mesela, değil mi? Huffaz mesela. Bunlar mesela alışık olduğunuz bazı böyle kolay kelimeler. Bunları böyle en azından görüp alışmış olursunuz yani. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.